Evet, Gumball bölüm ikiye hoş geldiniz. Bu videoya başlamadan önce hikayeden eksik kalmamak için lütfen birinci bölümü izleyin. Lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. Darwin eve geldiğinde Gumball onunla çok iyi anlaşmıştı. Sıradan bir balık değildi. Bu yüzden diğer balıkların aksine çevredeki insanları taklit edebiliyordu. İçten içe hem Darwin hem de Gumball birbirlerini sevmişlerdi. Bilmeyenler için Darwin kız değil bir erkek. Bu bilgileri zaman geçtikçe öğreniyoruz ancak Gumball ile Darwin birbirlerini neden bu kadar çok sevdiğini düşünmüştüm. Ama tam bir cevap hiç alamamıştım. Teorilerim ise bundan sonra başladı. Sırayla hepsine zaten geleceğiz. Biliyorsunuz Darwin taklitçi bir balık ve Gumball'ı anlayabilen bir canlı olduğu için şaka yaparken onun öldüğünü düşünmüşlerdi. Bu esnada Richard ise onu klozete dökerken bir kaza oldu ve Darwin klozetten düşüp denize karışmıştı. Artık Darwin yoktu. Bu yüzden de Gumball o kadar çok üzüldü ki yüreğindeki sevgi ve üzüntü Darwin'e kadar ulaştı. Aynı zamanda Darwin'deki sevgi Gumball'a ulaşmıştı. Burada anlatılmak istenen sevginin gücü imkansız olan şeyleri bile başarmanıza olanak tanıdığını göstermek. Darwin sırf Gumball ile tekrar bir arada olmak için denizden çıkıp eve doğru gitmeye çalıştı. Ancak ayakları yoktu. İşte sevginin gücü onun ayaklarının uzamasına ve deniz canlısından bir kara canlısına doğru evrimleştirmişti. Sevgi imkansızı başarmıştı. Sizlere bu çizgi dizinin sıradan olmadığını hep söyledim. Dediğim konulara da yavaş yavaş geleceğim. Zaman akıp geçti. Sonra ikisi büyüdü. Son olarak da kardeşi Anais doğdu ve Gumball dünyası tamamlandı. Şimdi sizlere birinci bölümde neden insanlar bu şekilde olduğunu sormuştum. Hepsine değinelim. Birincisi Müdür Brown bir sahtekar. Kendisi aslında gerçek bir müdür değil. Hatta öğretmen bile değil. Diplomasını kendisi hazırladı. Yani sahte. Müdür Brown çizgi dizide bir eğitimci rolünde ancak buradaki mesaj yönetim kurulunda veya bir yerde en tepedeki adamların bile bizleri nasıl manipüle edebileceği, kendilerinin bir idol olması düşünülürken karanlık taraflarının olduğudur. Bayan Simian kendisi dört milyon yaşında. Şimdi dini gerçekleri bir kenara bırakarak konuşalım. Bu dizide Bayan Simian insanlığı temsil ediyor. Ancak insanda var olan sinsiliği, yalancı, işten pazarlığın gibi kötü huyları simgelemekte. Bakın, Bu çizgi dizideki bütün karakterlerin insanlığın varoluşundan bu yana en kötü duygularını temsil etmesi ve bunları bize göstermesiyle tanınıyor. Bu sıradan gibi duran çocukların ve yetişkinlerin eğlenmesi için yapılan çizgi dizinin aslında insanlığı anlattığını söylemeye çalışıyorum. Örnek Bay Small, kendisi rehberlik öğretmeni. Ne zaman Gumball ile Darwin bir yaramazlık yapsa onun yanına bu davranışsal sorunları çözmek için giderler. Ancak onun vermiş olduğu tavsiyelerin neredeyse hepsi boştur. Bazen o kadar saçmalar ki hiçbir işe yaramaz ve işler daha da kötü hale gelir. Kendisi doğayı seviyor. Asla et yemiyor. Ama bu duygularını aslında bastırıyor. İçinde sakladığı duygular var. Birçok bölümde bizler bunları görebiliyoruz. Aslında eti ne kadar çok sevdiği, doğayı o kadar da çok umursamadığı ama sırf kendisi toplum adına gibi gözüken işleri yaparken numara yaparak kendisini tatmin ediyor. Tavsiyeleri ise gereksiz. Bir diğer örnek Rocky. Kendisi okuldaki hademe ama neden hademe olduğunu hiç düşündünüz mü? Biliyorsunuz babası ve annesi Bay ve Bayan Robinson'dır. Yani Gumball'ın komşuları. Sırf Bay Robinson oğlunun beyaz yakalı biri olmasını istediğinden ve bu isteğinin gerçekleşmemesinden dolayı ondan nefret etmiştir ve onunla küsmüştür. Baskıcı bir baba oğluna olmak istemediği biri olmasını istemiştir. Ailesinden uzaklaşan Rocky de hayatta başarılı olamamıştır. Diğer bir örnek Larry. Asıl konu aslında o. Neden mi? Çünkü Larry bütün kötü işlerde çalışıyor. Burada kötüden kastım hizmet sektöründen bahsediyorum. Çevrenizi gözlemleyin. Bu tarz çalışanlara insanların nasıl davrandığını iyice bir bakın. Aşağılıyorlar, bağırıyorlar, anlayışsız davranıyorlar. Larry her zaman buna rağmen güler yüzlü olsa da işsiz kalmaktan korktuğu için hep gülümsüyor. İçten içe çöken bir yıldız gibi. Dışarıdan bakıldığında harikulade ama içinde ise büyük patlamalar ile yok oluyor. Larry aslında bizleriz. Ben de dahil birçok insan Larry'nin çalıştığı hizmetlerde çalışmış veya çalışıyordur. Kaçınız mutlu? Emin olun özellikle Türkiye'de okuduğu bölümden kaçı o mesleği yapabiliyor? Hayatının bir dönemini kuryelik, garsonluk, kasiyerlik, temizlik veya aklınıza gelen birçok mesleği yapmışızdır. Ne kadar ezildiğinizi düşünün. En kötüsü de sizlere müşterilerinizin tavsiye vermesi. Sanki biz isteyerek hayatımızı zindan ediyoruz. Sanki bizler istemediğimiz çalışma saatlerinin çok olduğu, maaşlarının ise az olduğu işlere bilerek veya isteyerek giriyoruz.
Kısacası Larry tüm emekçi insanları temsil ediyor. Bir diğer örnek Bay ve Bayan Robinson. Bakıldığında çatlak bir aile değil mi? Hiç evlilik bölümünü izlediniz mi? Bakın, Bayan Robinson kötü biri olmadan önce, özellikle de evlendikten sonra eşine kahvaltı hazırlıyor, onu seviyor, değer veriyordu. Hatta yükünü bile paylaşıyordu. Peki Bay Robinson ne yapıyor? Onu umursamıyor, bencilce davranıyor, sevgisini ona göstermiyor. Eşine hak ettiği değeri göstermiyor. Bu yüzden zaman geçtikçe kavgalar büyüyor. Bayan Robinson ise bizim gördüğümüz haline bürünüyor. Umursamaz, kötü, sevgiden uzak biri oluyor. Bunun asıl suçlusu tamamıyla Bay Robinson. İlişkiler de böyledir. Sürekli fedakarlık yapan kısım bir yerden sonra usanır ve hiç tanımadığınız biri haline gelir. Ama aslında bu hale getiren sizsiniz. Umursamaz oluşunuz. Her zaman kaçan kovalanır olmaz. Muzjo. Onun annesi size deli gelmiş olabilir. Evet, o bir deli ama neden böyle? Bu arada onun çizmiş olduğu geleceğe dair tablolar çizgi filmin sonunun neden olduğunu aktarıyor ve ilerleyen bölümlerde bizim baş düşmanımız olan ancak bizi kurtarmaya çalışan Rob konusuna geleceğim ama bu konu bir sonraki bölümde gelecek. Muzjo, annesi normal bir canlıydı. İşe gidiyor ve çalışıp ailesine katkıda bulunuyordu. Tıpkı Nicole gibi. Ancak çalıştığı şirkette ona o kadar çok baskı yaptılar ki artık dayanamadı ve kafayı sıyırdı. O kadar çok stres altında çalışıyordu ki bir insan dayanamayıp istifa ederdi. O ise bunu yapamadan delirdi. Birçoğumuz iş yerlerinde yöneticilerimiz tarafından baskı altına alınıyor. Verdikleri maaş kuş kadar ama istedikleri işler devasa. Sırf maaşımızı veriyorlar diye bizim onların köleleri olduğumuzu zannediyorlar. Aynı baskıları kadın olduğu için ve haksızlığa defalarca kez uğrayan Nicole de yaşıyor. Maaşı erkeklerden az, takdir edilmiyor, gereğinden fazla çalışıyor. Bu çizgi dizideki emekçiler, baskı altında çalışanlar, takdir edilmeyen insanlar aslında biziz. Onlar bizi temsil ediyor. Gelelim herkesin merak ettiği palyaçoya. Kendisini birçok bölümde izledik. Daha doğrusu yanlışlıkla fark ettikten sonra bölümler arasına gizlenmiş olduğunu gördük. Kendisinin insanları korkutmak için böyle davrandığını biliyoruz. Cadılar Bayramı bölümünde onun bir canavar olduğunu ve insanları korkutmaya çalıştığını ama artık başarılı olamadığını görüyoruz. Şimdi nedenini açıklamadan önce size palyaço, Gumball ve Darwin'i mi izliyor yoksa bizim izliyor sorusunu sormak istiyorum.
Aslında bu bir gönderme. Çünkü yönetmen olan Mick Graves birçok bölümde diğer filmlere gönderme yapmıştır. Yüzüklerin Efendisi, Yukarı Bak, Star Wars, Terminator gibi daha birçok yapıma gönderme var. Palyaço ise Tim Curry tarafından oynanan bin dokuz yüz doksan yapımı Pennywise oyununa bir gönderme içeriyor. Biliyorsunuz bu palyaço filmlerde hep insanları gözetler ve sonra onları kaçırıp yer. Yalnız bir nokta var. Bir bölümde Gumball çok küçükken, yani dört yaşındayken oynadığı kuklaların bu palyaçoya benzediğini görünce aklım karıştı. O bölümde Gumball'ı kandırıp kendi dünyasına götürüyor ve artık seninle oynayacağız diyor. Yoksa bizi takip eden palyaço bizim sihirli ve düşmanımız olan kuklamız mıydı? Yorum sizlerin. Eh, buraya kadar izlediysen de videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.